İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün yirmi Temmuz günlerden çarşamba. Hemen Tahsin Becan'a döneceğim. Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Merhabalar.
Merhabalar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, mevcut durumda öncelikle tabii ben bölgenizle başlamak istiyorum. E, şu anda bölgenizdeki yatırımların ya da şirketlerin borçluluk durumları, finansmana ihtiyaç durumları ne ölçüde?
Ee, şu anda bölgemizdeki tabii sanayi tarafında özellikle işlerimiz çok da kötü değil, fena değil gidiyor. Fakat finans konusunda tabii ki sıkıntılar var. Özellikle son alınan karardan sonra belli bir miktar.
İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün yirmi Temmuz günlerden çarşamba. Hemen Tahsin Becan'a döneceğim. Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Merhabalar.
Merhabalar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, mevcut durumda öncelikle tabii ben bölgenizle başlamak istiyorum. E, şu anda bölgenizdeki yatırımların ya da şirketlerin borçluluk durumları, finansmana ihtiyaç durumları ne ölçüde?
Ee, şu anda bölgemizdeki tabii sanayi tarafında özellikle işlerimiz çok da kötü değil, fena değil gidiyor. Fakat finans konusunda tabii ki sıkıntılar var. Özellikle son alınan karardan sonra belli bir miktar dövizin biliyorsunuz bankada bloke tutulmasının yanında bozulması gerektiği söylendi. Fakat e, bu tabii e, bizlere göre çok doğru gelmiyor. Eskiden yastık altındaki dövizi ekonomiye katalım derken şimdi ekonomideki dövizi yastık altına göndereceğiz diye endişelerimiz var. Veya yurt dışına e, dövizin kaçışı. Bunu bir mutlaka düzeltmesi gerekir devletimizin. Bunu, bunu bekliyoruz. Ayrıyeten bankada dövizi olan insanlara bankalar daha kolay kredi veya aniden bir teminat mektubu lazım oluyor. Bir ihaleye girecek. O an bankanızda döviziniz olması sizin için e, bankasal işlemler adına bir avantaj. İnşallah bu sıkıntıyı gideririz. Hep beraber daha çok çalışarak bunlardan kurtuluruz diye umut ediyoruz. Bu konuda sıkıntılar var. Yoksa ihracat anlamında baktığımız zaman şu anda Türkiye bana göre ihracat cenneti olması gerekiyor.
Peki e, geçen seneye nazaran ya da yılın başına nazaran ihracatta e, bir daralma var mı yoksa aynı hızla devam ediyor mu? Mevcut durumda euro dolar paritesindeki hadise tabii seviyeyi baz alarak soruyorum bunu.
Yani e, Yalova bazında bakarsak ihracatta bizde daralma yok, artma var. Çünkü tersanelerimiz var. Akkök grubunun ürettiği e, karbon elyaf var. Bunlar tabii özel ürünler.
Bunlara Yalova adına bakarsak bir tık öndeyiz. İhracatımız düşmüş falan değil. Fakat tabii demin biraz önce bahsettiğim finans sıkıntılarımız var. Onun dışında ihracat yaptığımız ürünlerin tamamı yerelde üretilmiyor. Bunların bir kısmı da ithalat yaparak e, ürünü ürettiğimiz için ithalat girdileri de var. Yani en büyük sıkıntımız genel tüm sektörlerde konuşursak yüz liralık para kazanıyorsak bir bakıyoruz yüz yirmi lira gider var. Yani bizlerin giderleri kısmak için uğraşmamız lazım. Yoksa iş konusunda ben bir sıkıntı olduğunu görmüyorum.
Peki şimdi şöyle bir durum da söz konusu, enerji konusu daha doğrusu, biliyorsunuz bir enerji savaşı devam ediyor.
Evet, evet, evet.
Bununla ilgili çeşitli görüşmeler yapılıyor liderler bazında. Fakat tabii Rusya'daki durum, Ukrayna'daki savaş, bunların hala etkisi devam edeceği belli olduğu da ifade edilmekte.
Evet.
Avrupa tarafında en son çıkan enflasyon yüzde sekiz virgül altı idi ve Eurostat bunun yarısının enerjiden geldiğini ifade ediyor.
Evet.
Türkiye'de farklı değil. Şimdi bu enerji konusunda peki fabrikalar açısından nasıl bir sıkıntı yaşanabilir? Yaşanıyor mu? Yaşanacak durumunda, yaşanması durumunda tedbirimiz var mı acaba sanayicilerin? Biliyorsunuz üç günlükte bir kesinti olmuş daha önce.
Ene-
Buyurun.
Tabii ki enerji konusunda şu anda sanayicinin en büyük e, gideri enerji kalemleri. E, bu, bu zaten biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'ndan sonra enerji, enerji krizi daha da arttı. E, Avrupa endişe içinde, bir tek Türkiye'nin sorunu değil. A B D faizi artırınca enflasyon düşürmek için bu sefer dolar arttı. Dolarla euro biliyorsunuz neredeyse eşitlendi. Bu yirmi yıl sonra olan ilk defa olan bir şey. E, böyle baktığımız zaman enflasyonun kaçınılmaz olduğu ortada. Fakat bizim ülkemize baktığımız zaman Nisan iki bin yirmi bire dönersek Türkiye'de enflasyon on yedi idi. Şu anda seksenlere ulaştı. Fakat bu enflasyonun büyük kısmı ulaşım giderleri. Bunda yüzde yüz yirmi gibi bir enflasyon oranı var. Gıdada doksan beş. Yani bun, bunları düşürmemiz lazım. Enerji konusuna gelince artık herkes küçüğünden büyüğüne ne yapıp yapıp ama rüzgar enerjisi ama güneş enerjisi kullanarak bu elektrik giderlerini kısmanın peşinde. Başka türlü bunun alttan çıkmamız mümkün değil ki.
Peki bununla ilgili acaba beklentiniz var mı kamu tarafından? Yani mesela rüzgar enerjisi veya güneş enerjisi veya alternatif enerjiler fabrikaların oluşturması adına destek, teşvik vesaire yeterli mi?
Evet, e, vallahi destek şu anda yeterli değil.
Gerekiyor mu? Ne yapmak lazım?
Tabii şu anda tüm desteği esasında bir tek sanayi konusunda değil. E, Yalova'ya bakarsak Yalova bir çiçekçilik şehri, tarımla uğraşılan bir sürü seralarımız var. Bunların çok ciddi giderleri de bir elektrik. Bir tek sanayiden konuşmamıza gerek yok ki. Tüm sektörlere baktığımız zaman elektrik çok önemli bir konu oldu. E o zaman rüzgar enerjisi olsun, güneş enerjisi olsun, bu konuda yatırım yapmak isteyene devletin gerçekten kredi ya da destekleri söz konusu ise artık herkesin buna dönmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz yakında elektrikli otomobilimiz çıkıyor. Arabalarda da buna dönüş var. Artık gelecekteki bir on sene sonra tahmin ediyorum herkes elektrikli her şeyi kullanacak. Teknesinden arabasına kadar ya da sanayide, üretimde bu çok önemli.
E, devamlı e, ben, benzinle, mazota ya da fuiloyla kalırsak biz yandık. Onun için kendi varlıklarımızı artık harekete geçirme zamanı. Hep söylerler ya, her şerde bir hayır vardır. Belki bu zorlukları görünce herkes bu tür yatırıma geçerse devletin de desteğiyle bir an önce bu sıkıntılardan kurtuluruz diye düşünüyorum.
Peki şimdi bir problem daha var tabii, böyle arka arkaya soru, e, problemleri sıralıyorum ama iklim değişimi dolayısıyla zaten tarım alanında da bazı bitki örtülerinin e, mevsimleri değişti de e, diyebiliyoruz veya farklı ürün üretimine geçmek mi de diyoruz ki bu sene bile bazı e, yaşanan hava olayları kaynaklı bazı ürünlerde sıkıntılar vardı.
Evet, evet.
E, bu noktada acaba ne yapıyor bölgeniz?
Vallahi bu noktada şöyle, tarımsal faaliyetlerde tamamen organiğe dönüş çalışmaları var. Hatta topraksız bitki üretimi üzerine çalışmalara başlatıldı. Çünkü şu an baktığınız zaman Avrupa'da yirmi yılın en sıcak günleri geçiyor. Belki Türkiye'ye de gelecek. Şu anda biz o sıcakları görmedik ama bu iklim değişikliği tarımdan sanayiye kadar herkese etkiliyor. Onun için o konuda da tarım konusunda da veya diğer gıda üretimi konusunda da e, enerjiyi de düşünerek, iklimsel değişikliği de düşünerek çalışmalar yapmamız lazım. Gerçekten dünya düzeni değişiyor dendi. Doğru, her anlamda değişiyor.
Peki istihdam tarafını son olarak sormak isterim size. Tabii biliyorsunuz mevcut durumda yaşanan gelişmelerle birlikte e, asgari ücrete yapılan bir zam ve Aralık'ta da bekleniyor tabii keza.
Evet.
Özel şirketler de yapıyor ara zamları bir şekilde bu e, gelir dağılımındaki e, eşitsizlik sebebiyle ya da alım gücü.
Hı hı. Evet.
Peki bölgede bu bir e, nasıl bir e, istihdam iklimi var ya da istihdam örtüsü var?
Vallahi şöyle söyleyeyim, istihdam konusunda zaten biz ticaret sanayi odası olarak gerçekten ara eleman sıkıntısı her sektörde olduğu gibi Türkiye'de de bu büyük bir sorun. Bunun üzerine çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ee, tüm gençleri buna yöneltip gerçekten işsiz kalmasınlar diye. Fakat e, bu krizde virüsün olduğu günden beri son e, ekonomik krizleri de etkile, eklersek üzerine baktığımız zaman e, en fazla bundan etkilenen kesim gerçekten maaşlı kesim. İster asgari ücret alın, ister daha fazla alın. Alımlarınız e, ya da yaşam şartlarınız yarı yarıya düştü. Öncelikle bunları iyileştirmesi doğru bir karar. Fakat bu yüklerin çoğu da işverene veriliyor. Bu
Sesim gel sesim geliyor mu?
Tahsin Bey, sesim geliyor mu? Maalesef gelmiyor. Tahsin Bey'in sözü yarım kaldı ama sanırım hatta bir problem oldu. Teşekkür ediyoruz Tahsin Bey'e. Ee, Tahsin Bey, ha, sesiniz kesildi.
Evet, evet.
Lütfen devam edin.
<laughs> E, maaşlı çalışan kesim diyorum. Bu ekonomik krizden en fazla etkilenen kesim. Zira herkese bir tek asgari ücretli çalışan yok. Asgari ücreti artırdığımız zaman diğer ücretler de artıyor doğal olarak. Bu destekleri devletin işverene biraz daha fazla yapması lazım ki biz bunları karşılayabilelim. Yoksa işveren bu konuda verme tarafında, fakat çok çok zorlanıyoruz şu ara.
Peki bir ara istihdam teşvikleriyle ilgili de e, sıkıntılar dediğiniz gibi vardı. Bir çözüm beklenir mi acaba bu yılın sonuna doğru?
Vardı tabii.
Çünkü hem sizin bahsettiğiniz ara eleman sıkıntısı, onun nedenlerini hala anlamaya çalışıyoruz tüm dünyada. Hem de bu... As e, buyurun.
Eleman sorun, ara eleman sorunu zaten eğitimle ilgili bir sorun ama biz buna ticaret sanayi odaları olarak da el attık. Milli Eğitim Müdürleriyle ortaklaşa çalışarak bunu yöneltmeye çalışıyoruz. Çünkü şu anda gerçekten çalışacak adam bulamıyoruz. İşsizlik var deniyor ama biraz da iş beğenmeme var. E, vasıfsız eleman ortalıkta çok ama elinde bir teknik belgesi olan, e, teknik liseden mezun olan, meslek lisesinden mezun olan birisi bulduğumuz an onun iş bulamama gibi sorunu yok. Aldığı maaşlar da çok da yüksek. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Bunu inşallah çözeceğiz. Fakat e, bu asgari ücrete yapılan zamlar, onun devamları tabii ki maaşlı kesim için çok çok gerekli olan bir şey. Fakat bu yükün çoğunun e, şirketlere, tacirlere verilmesine katılmıyoruz. Çünkü gerçekten şu anda hangi sektörü gezersek gezelim, evet bir iş yapılıyor, bir hareket var.
Evet.
Fakat yüz lira kazanıyor, yüz yirmi lira gider çıkıyor. Yani sıkıntı burada, yoksa iş yok diye bir şey yok.
Çok teşekkürler Tahsin Bey.
Rica ederim.